İzmir'e Dair T V ekranlarından tüm izleyicimize merhabalar. Biliyorsunuz düğün mevsimi artık bitti. Ancak düğün mevsimi bitmesiyle birlikte her zaman, her koşulda tartışma olan bir konu var eşler arasında. Eşler arasında bir de yetmediği gibi eşlerin aileleri tarafından da konuya dahil olan mevzu var. O da ziynet eşyanın, düğüne takılan takıların kime ait olduğu tartışması. Şimdi biz bu konuyu Avukat Hayriye DEĞİRMENCİ YADEL ile birlikte ve detaylı bir şekilde tartışacağız. Çünkü Yargıtay yakın bir zamanda bir içtihat değişikliğine gitti biliyorsunuz. Bizi bu içtihat değişikliğine götüren süreç neydi? Ee, Türkiye geçmişte bu ziynet eşyalarının kime ait olduğu ile ilgili Yargıtay'ın hangi kararları üzerinde e, işlem yapılıyordu? Veyahut da düğün takılarının kime ait olduğu nasıl belirleniyordu? E, içtihat değişikliğine gidilen e, Yargıtay kararı nedir? Bunlarla ilgili Hayriye Hanım sizden bir bilgi almak isteriz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Yargıtay kararlarında ve mevcut mahkeme kararlarında düğün takıları kim tarafından takılırsa takılsın, hangi taraf tarafından takılırsa takılsın fark etmeden kadına aittir şeklinde kararlar söz konusuydu.
Çok netti.
Bu çok netti. Yüzlerce bu konuda gerçekten yaygın kararlar söz konusu. Tabii Yargıtay veya mahkeme kararlarında taraflar arasında bir anlaşma olup olmadığı, anlaşma yoksa örf ve adetin ne olduğu da mahkeme tarafından araştırılmak suretiyle düğün takılarını ya da paraların ekonomik değeri olan altın olur, pırlanta olur, gümüş olur, mal varlıklarının daima kadına ait olduğu konusunda değerlendirme söz konusu oldu.
Hı hı.
Bu konuda tabii ki kamera kayıtları incelenmekte mahkemeler tarafından. Bilirkişiye mutlaka dosya sevk edilmekte. Tanık beyanları çok çok önemli.
Çok önemli.
Düğün sırasında çekilen fotoğraflar, kamera kayıtları, video kayıtları daima mahkemeye delil olarak sunulmakta. Boşanma davasıyla veya boşanmadan ayrı bir dava şeklinde ziynet eşyaları veya düğünde takılan paralar celp edilmekte ve talep edilmekteydi.
Hı hı.
Fakat hal böyle olmasına rağmen Türk yargı sistemini çok etkileyen, çığır açan bir karar tesis edildi. Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi tarafından dört Nisan iki bin yirmi dört tarihinde Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi gerçekten esaslı bir karara imza attı.
Güzel. Çok değişiklik yaptı, evet.
Bu esaslı karar şu şekildedir. Düğün takıları eski sistemden artık vazgeçilerek öncelikle taraflar arasında bir anlaşma olup olmadığı değerlendirmesine bakılacak. Anlaşma yoksa örf ve adete bakılacak. Örf ve adet de yoksa eğer kadına takılanlar kadına aittir, erkeğe takılanlar erkeğe aittir şeklinde bir düzenleme oldu. Ancak kadına takılsa dahi eğer bu eşyalar, takılar erkeğe özgüyse bu sefer erkeğe ait olduğu ya da erkeğe takılsa dahi kadına özgü bir eşya ise bu eğer yine kadına ait olduğu konusunda bir değerlendirme söz konusu oldu. Burada takılar eğer hiçbir cinse özgü değilse, yani eğer takılar iki tarafça da kullanılabilecekse o zaman hangi tarafa takıldıysa o kişiye aittir şeklinde değerlendirildi. Fakat bizim Sistemimizde uzun zamandır geleneğimizde olan bir yöntem var. E, takılar sandığa da konabilmekte.
Evet.
Çok böyle çiftlerin de zamanı gitmesin, misafirlerin zamanı gitmesin, daha fazla eğlenceye de zaman ayrılsın diye sandığa da konabiliyor takılar yaygın bir şekilde.
Gitmesin diye. Eğlensinler. Kesinlikle çok mantıklı.
Bir tane çantaya da konabiliyor. İşte geline ait bir e, aynen o şekilde konabiliyor.
Evet, bohçası falan diyorlar.
Peki bu durumda oradaki takılar kime aittir noktasında o takılarla ilgili kadın ya da erkeğe özgü olan eşyalar tabii ki o kişiye ait olacak ama her iki tarafa da özgüyse, yani eşit bir şekilde o zaman kullanabilecek, ne olacak? Ortak paylaşım yapılması ile ilgili Yargıtay'ın bir değerlendirmesi söz konusu oldu. Tabii bu Yargıtay'ın ilgili kararı mevcut olan kararları da otomatikman etkiledi, etkileyecek.
Etkilendi. Çok etkilendi. Yani bundan sonra açılacak olan her davada artık kadınların eli biraz güçlüydü.
Aynen, çok etkilenecek.
Evet, bu konuda.
Aynen.
E, çünkü malumunuz ülkemizde genellikle ekonomik anlamda daha güçsüz olan taraf kadınlar olduğu için onlar için oldukça büyük bir önem arz ediyordu e, takıların kendisine verilmesi.
Kesinlikle.
Ama aynı zamanda bizim savunduğumuz şey e, iki cinsiyet arasındaki eşitlik, anayasamızla da e, ortaya konulmuş olan bir şey bu. Hem dünyanın gelmiş olduğu modern dönemle birlikte, yani aslında belki bir tık bu karar ülkemizin modernleşmesi, eşler arasındaki e, bu cinsiyet ayrımcılığına son verilmesi babında olumlu bir adım olabilir diye düşünüyorum. E, şimdi Hayriye Hanım, zaten tamam ya bu eşler arasında tartışma bu hiçbir zaman sonlanmayacak. Böyle hep zaten davalara artık konu edilecek bir şey. Ancak eşler bunu tartışmakla birlikte, ya ziynet eşyası senin yok benimdi, sana takıldı benimdi falan tartışmasını bunu eşler hep yapacak zaten. Ama bununla birlikte ayrıca şu da tartışılıyor. Ziynet eşyası kimde tartışması. Çünkü eşler boşanma aşamasına geldikten sonra bir eş diyelim ki evi terk ediyor. Evi terk etmekle birlikte diyor ki işte ziynet eşyalarım sende kaldı. Diyor mesela diyelim ki kadın evi terk etti. Diyor ki ziynet eşyalarım sende kaldı, bana geri iade et. Erkek de diyor ki hayır, ziynet eşyalarım bende değil, sen aldın götürdün bunları. Şimdi haydi bakalım bunu kim ispat edecek? Ziynet eşyaları nerede? Kimde? Veyahut da en daha da artık ileri götürülen şey ziynet eşyası var mı yok mu? Bir de bu tartışması var.
Tabii.
Bunun peki ispatı nasıl olur? İspat külfeti kimin üzerindedir?
Ziynet eşyalarının varlığı e, bilirkişiler tarafından yapılan hesaplama, işte mahkeme tarafından değerlendirme, tanık beyanları alındıktan sonra işte altınların çeşidine göre, gramlarına göre belirlenmesi yapılır ve altınların varlığını biz netleştiriyoruz ama altınlar nerede noktasında bir tartışma var çok ciddi anlamda.
Evet.
Çoğu zaman kadın diyor ki altınlar evet vardı, bana aitti bu altınlar ancak eşim bunları benden aldı, işte zorla aldı, eşim de. Erkek de diyor ki hayır, ben her zaman eşime verdim, kadındaydı. Dolayısıyla ben hiçbir zaman bunları kullanmadım. Bu konuda bir ispat noktasında tartışma var. Yargıtay diyor ki ziynet eşyaları saklanabilen, kolay bir şekilde taşınabilen eşyalardır. Dolayısıyla saklanabilen eşya olduğu için ağırlıklı olarak bu zamana kadar da tabii ki hep altınlar, paralar kadına aittir dendiği için yargı içtihatları da bu şekilde gelişti. Kadın bunları hele müşterek evden ayrılıyorsa, zaten planlı bir şekilde de bu ayrılıksa evden ayrılan kadın bunları yanında götürmesi karinesi olduğu için kadının bunu ispatlaması lazım. Yani kadın burada ispat yükü kadındadır ve kadının bu ziynet eşyalarını yanında götürmediğini ispatlaması lazım. İspat yükü burada kadındadır. Çünkü ne farz ediliyor karine olarak? Kadın gidiyorken bunları da yanında götürmüştür noktası var. Bu kadının aleyhine aslında bir değerlendirme.
Hmm. Evet.
Fakat çoğu zaman boşanma dosyalarının nedeni kadının evden şiddet görerek fiziksel, psikolojik, sosyal şiddetle evden kovulması veya bir şiddet nedeniyle kadının evden ayrılmak zorunda kalması, evi terk etmek zorunda kalması veya kocasının onu evden uzaklaştırması.
Alelade. Evet.
Yargıtay'ın pek çok kararına da konu olmuş bu tarz olaylar. Yargıtay kadının özellikle bu tarz bir şiddet görmesi, bir tartışma olması fiziksel, psikolojik durumda kadının bu ziynet eşyalarını alıp götürme imkanı olamayacağından ziynet eşyalarının kadında olma ihtimalinin olmadığını, bu sefer ispat yükünün artık erkeğe geçtiğini ve erkeğin artık ziynet eşyalarının kendinde olmadığını ispatlaması gerektiği noktasında bir değerlendirmesi var.
Hmm.
Öyle somut olaylar var ki yani kadın maalesef gördüğü zulüm ve şiddet nedeniyle herhangi bir kişisel veya şahsi eşyası, bir elbisesini dahi alamadan kendini kapı önünde bulduğu noktalar var. Bırakın ki kadın orada hiçbir eşyasını alamamış ki ziynet eşyasını alacak.
Evet, maalesef. Alamıyor. Evet.
Burada tabii somut olayın özelliğine göre tanıklar, tanık beyanları çok çok önemli olur. Burada kadının herhangi bir eşya alıp alamadığı, eşya alma imkanının olup olmadığı, işte elinde poşet olup olmadığı, yaşadığı şiddet olayının gerçek olup olmadığı noktasında mahkeme bir değerlendirme yapmakta somut olayın özelliğine göre.
Kesinlikle doğru. Yani bunlar artık birazcık daha somut olayın işleyişine, nasıl yaşandığına göre değişiklik gösteren hususlar. En azından ispat külfetinin kimin üzerinde olduğunun önceden bilinmesi, e, dava açılırken ona göre hazırlık yapılması anlamında oldukça e, önem arz ediyor.
Önemli.
Şimdi bir de şöyle bir durum var. Eşler arasında yine ayrıca hani e, ziynet eşyasının kime ait olduğu, ziynet eşyasının kimde olduğu tartışmasıyla birlikte şimdi önceki kararlara göre atıfta bulunarak söylüyorum. Önceden Yargıtay ziynet eşyasını takı, kime takılırsa takılsın kadına ait olduğunu söylüyordu.
Doğru.
Ancak evlilik birliğinde özellikle hani genellikle erkek eş iş kurmak için, araç almak için veyahut da evin herhangi bir ihtiyacını gidermek için kadına ait olan bu ziynet eşyalarını alıp kullanabiliyordu. Sonrasında boşanma davası, arkasından ziynet alacağı davasında ise kadın eş diyor ki sen benim ziynet eşyalarımı aldın, araba aldın, ev aldın, e, ne bileyim iş kurdun ancak bana bu alacaklarımı geri ödemedin diyerek talep ediyor iş, ziynet alacaklarını. Peki Ee, şimdi Yargıtay kararlarıyla bu durum artık birazcık değişiklik gösterecektir elbette ama eski Yargıtay kararlarına bakarak söylemek istiyorum. Erkeğin ziynet eşyalarına iadesi nasıl olur?
Ziynet eşyalarının varlığı konusunda taraflar işte kabul edebiliyor veya tanık beyanlarıyla netleştiyse durum.
Hı hı.
Fakat ziynet eşyalarıyla ilgili erkeğin şöyle bir savunması olabiliyor. Evet, ziynet eşyaları vardı. Gerçekten de bunlar bunlar takıldı düğünde. Fakat bu ziynet eşyalarını biz düğün borçlarına harcadık. İşte mobilya masraflarına harcadık veya benim işlerim kötü gitti. Ben işlerime harcadım, borçlarım vardı yahut yeni bir iş yeri açtım kendine diyor erkek ya da işte kendime yeni bir araba aldım şeklinde. Şimdi Yargıtay burada diyor ki şu ana kadar tabii sistem böyleydi, içtihat değişti.
Evet, değişti.
Kadına ait şeklinde değerlendirme yapıldığı için kadına ait olan ziynet eşyaları anlamında erkeğin bunları ne yaparsa yapsın kadına iadesi gerekir. Ancak erkek şu şekilde iade borcundan kurtulur. Kadının bu ziynet eşyalarını kendisine verme eylemiyle ilgili kadının bunu kendisine bağışladığı, iade niyetinde olmadığı ve iade edilmemek üzere tek taraflı olarak verdiğini, geri almamak üzere verdiğini erkek, işte aralarındaki mesajlar olur, mailler, WhatsApp mesajları olur, tanık beyanları olur, bir şekilde ispat etmesi halinde iade borcundan kurtulur.
Hmm.
Onun dışında erkeğin borçlara, düğün borcuna veya başka bir şeye ödemiş olması bu takıları kendisini iade borcundan kurtarmaz ve eşine bu takılarla ilgili veya paralarla ilgili iadeyi gerçekleştirmek zorunda kalır.
Hı hı. Umuyoruz ki Hayriye Hanım'ın e, yorumları ve hukuki değerlendirmeleri dava açma gibi bir niyetiniz varsa size yol gösterir. Veyahut da e, hukuki olarak da bilgilenmenize vesile olmuştur. Hepinize teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.